Beraber WhatsApp'taki kişileri gösteriyorum.
Bu ne? Optimus.
Ya bugün Hasan, bu Hasan kankam. Daha yeni arkadaşım.
Tükürme, tükürme, tükürme.
Tuh.
Kafana geçiririm elini.
Aynen kanka, sus bak sus.
Canım, babam.
Ya bak sus. Ya Hasan. Ya oğlum yürü git böyle yapacaksan. To, e, Beşiktaş Tolga, bu benim arkadaşım. Yani kuzenim daha doğrusu. Bu Beyza ablam. E, oyuncaklı alan kişi.
Hı.
Optimus Prime. Yani bu da benim kuzenim. Biraz maldır kendisi.
Mal.
Bu babam, bu annem, bu kuzenim. E, bu abim, bu da abim, e, kuzenim.
Abi.
E, arkadaşımın abisi. <laughs> Çiğ köfte.
Çok mu komik gö. Hı. Hangisi la çiğ köfteci?
Bu. E, bu abim. <laughs> Bu bizim kuzenlerle kulübümüz. Ondan sonra şu diğer kuzenim. WhatsApp sence kaç milyondur? Takipçiler gördü.
Bin.
Ya oğlum tahmin et.
Elli.
Oo bayağı açık kanka. Acayip derecede çık.
Yüz.
Bayağı açık.
Bin.
İn. Ha, yo yo bayağı açık.
Dokuz yüz.
Milyonlarda.
İki milyon.
Bayağı açık.
Üç milyon.
Acayip şekilde çık.
Dokuz milyon.
Yüzü geçiyor.
Yüz bir milyon. Yüz iki milyon. Yüz beş milyon. Yüz altı milyon. İki milyon.
Ya oğlum biraz biliyor.
Kaç? İki milyon.
Bil. Ya iki milyon dedin ya oğlum. iki yüzü de geçiyor bu.
İki yüz. Üç yüz. Üç yüz milyon. Yok.
üç yüzlere düşüyor.
Yukarı.
Düş biraz.
İki yüz doksan milyon.
Lan iki yüz otuz bir milyon.
Ne? Nerede la? Nerede yazıyor? Bakayım.
Arkadaşlar bayağı kişi var yalnız WhatsApp'ımda. O yüzden.
Ya yedi kişi var.
Ya ne yedi kişi?
Hava mı atıyorum ben? Yere git la.
Yo oğlum vallahi şimdi şurada yazacağım.
Can.
Bu da benim kuzenim arkadaşlar. Onun e, şeyi var. Hmm, akıllı saatten konuşuyor o yüzden.
Hı. Hı.
Bu Cemalcan abi arkadaşımın abisi.
Bakayım la.
E, dur arkadaşlar bir kişi daha göstereceğim. Bu da Metin abi.
Mete abi.
Bu da Metin abi. Dur be. Evet arkadaşlar bir videomuz da böyleydi. Abone olmayı, like atmayı. Görüşürüz. Bay bay.